Komik olmak değil derdimiz, eleştirmek düzeni, eleştirirken güldürmektir cana eğlence çekeni.
Size düşen sadece arkanıza yaslanmak, kredi faizi gerilerde bırakmak.
Ne kavga ne gürültü, içimdeki dürtü, durma hadi aç diyor komedi komedi türkü. Şehirde keder var, trafik sıkışık her yerde, ilacın olur tek bir yer, kaçış komedi Türk'te. Yerli malı yurdum malı, herkes onu kullanmalı. İstiyorsan kahkahayı bırak uyarlamayı. Komedi Türk'ün Türktür her şeyi, unutturur her şeyi, eleştirirken sistemi sevindirir herkesi. Ne kavga ne gürültü, içimdeki dürtü, durma hadi aç diyor komedi komedi türkü. Şehirde keder var, trafik sıkışık her yerde, ilacın olur tek bir yer, kaçış komedi Türk'te.